Arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Hızlı hızlı hemen ürünlere girmek istiyorum. Bim A101 karışık bir çeyizim için aldığım ürünleri anlatacağım. A101'den aldım. 5 lira. Bu ünlü peçeteliklerimiz 12.95'ti herhalde. 3 tane aldım arkadaşlar. 3 farklı renk. Yeşilini, pembemsi ve morumsu tonlarını aldım. 37 lira tuttu üçü. Bunu yine BİM'den aldım. Kapaklı borcam 30 lira. Bunların hepsi Nisan ve Mayıs ürünleri. Daha çok Mayıs ağırlıklı. Organizatör 6.95'ti sanırsam. Ne anlattım? Şekerliğim var. Şöyle 4.95'ti. Yine BİM'den aldım. 3 tanesi 20 lira olan havlularım arkadaşlar. Bunu da BİM'den aldım. Buna bayıldım. Çünkü bu dikişsiz. Böyle dışarıdan sanki kumaşımsı ama aslında plastik yani. Polyester. Bu yüzden çok iyi. PVC. Üzerine hemen silme açısından kolaylık sağlıyor. Yine aynı şekilde 3 tanesi 20 liralık olanı aldım. Havlum. Makarna süzgeci çift. Biraz büyük aldığımı düşünüyorum. Şöyle göstereyim. 16 lira arkadaşlar. Rakle'nin takımını ben özel setinde kullandım. Bakın Rakle'nin hemen sürahileri. Karafını çok beğendim. Çünkü karaf daha pahalı oluyor ya. Sarı. Şimdi meşrubat bardakları küçüktü. 70 liraya aldım hepsini toplam. Bu biraz daha küçük. Ben de dedim ki iki tane ayrı ayrı 12 kişilik alayım dedim. Bunu ayrı 6 kişi gelirse çok rahat bir günlük setim olacak. Yani özel setim. 12 kişi de gelir mi bakalım. Bakın şuna. Bu böyle. Bununla beraber yan yana koyunca böyle oluyor yani. 6 kişilik daha düştü. Bu şekilde arkadaşlar. Bugün videolarımı anlatmaya çalışıyorum. Videolarla beraber çeyizimi. Hemen hop. Bunu da A101'den aldım arkadaşlar. Çok rengi pembe, biraz fazla pembe olabilir. Ama 20 lira olduğu için aldım ben. Çünkü şöyleler herhangi bir marka Özlek koy 30 lira oluyor, 50 lira oluyor, 60 lira oluyor. Karaca'da var 70-80 var. Ben bunu öylesine aldım. Çünkü bardak sayısı arttıkça daha rahat oluyor. Makine hemen dolmuyor. Kullanırım. Bim'den aldım 7 liraya. İki tanesini. Güzeldi. Yine ne? Paşabahçe'nin. Daha çok Paşabahçe ağırlıklı aldım arkadaşlar. Bu şekilde videom. Sizleri kanalıma abone olmanızı isterim. Çünkü anlatmaya çalışıyorum burada çeyizlik ürünlerimi. Destek olursanız sevinirim arkadaşlar.